Kurban olurum ben sana. Açtın mı yavrum ben? Hey, Allah'ım şundaki güzeller ya Rabbi. Yerim sizi kız. Kurban olurum ben size. Hayat açmış kurban olduklarım. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız?
Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Hayırlı günler. Bu pazar gününden de sizlere arkadaşlar videomuz pazartesiye yayınlanır.
Hayırlı günleriniz olsun. Bugün şöyle çayımı, çöpümü koydum bahçeye. Atacağım canlar. Şöyle Ali ile hem.
Bahçeye gübre olarak arkadaşlar.
Aynen öyle. Elmanın dibindekini yoldum herifcağız.
Elmanın dibindeki derken ee, iyi gitmiş.
Aha, he. Elmaya şey yapmasın dedim.
Güzelim şey, şey yoldun değil mi?
Eyvallah.
Arkadaşlar bahçemiz artık son hali bu.
Son hali işte bu.
Tabii ki acılar yine de kuru da olsa arkadaşlar Rabbim şöyle
Geliyorum herif. Dur şu çöpümü hemen. Şuraya bir atıvereyim.
arada böyle kuru yapraktan da arkadaşlar onlar Hatice Hanım'ı boş bırakmıyor.
Şunları da şöyle. Şunu şuraya bir koyayım. Dur. Ya bismillah diye. Gene de şöyle bir iki tane de olsa.
Patlıcanları görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle güzel güzel.
Acı baldıcanı kırağa vurmaz derler de.
Şunların güzelliğine bak arkadaşlar.
Turplarımız.
Şöyle çiçek aynı zamanda.
Keşke bir de havuç ekeydim. Turpu gördün mü?
Görmen olur mu Hatice Hanım?
Akşam bir pancar soktum şu kadar iki tane şöyle. Kırmızı pancarmış.
Kırmızı pancar mı ha işte.
O kırmızı pancarmış uzun.
Bir tamam.
Şey değilmiş.
Şu da bak şu beyaz şu kırmızı.
He. Görpüş görpüş ucundan kuru da olsa şöyle. Arkadaşlar. Rabbim gene de veriyor kurban olduğum Allah'ım.
Bahçemiz ne kadar kuru da görünse.
He. Dalı kuru da. Şöyle bir şunu aşağı bir gideyim ha ya. Altın arar gibi arayacağım bunu Ali.
Etti. Dört tane.
Aha burada var bir tane. Bir tane şurada var küçük.
O bek olmuş babası.
E az büyüsün o zaman. Az büyüdü mü de şekil değiştiriyor.
Ya, hani o bek. Ha, şu olmuş şurada bak.
Burada var mesela domatesin dibinde hemen.
Domates.
Domateslerimiz de arkadaşlar şu şekilde.
Domates şundan bir yersin, ötekinden bir yersin.
Yeşilleri var yine.
Gene de kokularda da iyi iyi iyi.
Var var.
Allah'a şükür olsun ya. Biraz biber, biraz acı işte. Bir iki tane. Karpuzların kayran şeyi geçiyor ara.
Kökenleri kurudu iyice.
He. Ne olacak? İlan ilan topluyorduk.
Artık yine de veriyor Rabbim bak. Kuru şeyde sana nasip veriyor.
He, ha bak şunlar.
Değil mi?
Kuru dalda.
Yeter bak, bak arkadaşlar. Tam salatada yenilecek şu şekilde.
He, ne güzel ha ya.
Ya.
Yok zaten herhalde. Şuna doğru gideceğim işte.
Daha ne yapsın Rabbim?
Rabbim daha. Şurada yeşermiş. Te ayrı bahala.
Evet ayrık iyi ayrık geldi.
Ana. Ayrı iyi ayrı oldu da. Domates. Leri. O neydi?
El öpen.
Şurada el öpelim. Şu kocaman olmuş.
Hı hı.
Şunu alalım gene de. Kalmasın ha. Yarısı oldu. Şunu diyorum. Yine tuzlanır yenir. Yani bir gün hiçbir tanesini bulamam.
Kış geldin mi? Evet.
He, baldıcanlar bir büyüm ya. Hava soğudu ya ondan.
Arkadaşlar Hatice Hanım buralara eli hiç boş durmamış. Tabi turplar ekmiş. Yine de turplar da büyümeye, toprağı patlatmaya devam ediyor.
Turpu su almış gelmiş canım.
Hı.
Turpu suyu su almış gelmiş. Turpun yaprağını kısından yemesi de pek güzel oluyor.
Hatice bu ayrık neyin nesi bizim burada ya?
He?
Ayrık neyin nesi?
Olur olmaz mı suyu? Dığın zaman oluyor yani. Bu şekil.
Bu lahanaları yoldukça baş çevirmez. Arkadaşlar Hatice Hanım'a söylüyorum anlamıyor.
Şeyden ya, kötü dalları ya.
Ya kötü dalları da bir seher de kötü dallarını koy.
Yeniden çıkar, yeniden kırptım yani.
Öyle mi diyor?
He.
Ama geç kaldı.
Gene de Rabbim büyük, ne yapak? Gene de öyle deme.
Öyle demeyin mi? Hadi öyle deme.
He, öyle deme, öyle deme, küser. Sen öyle deme. İyileri iyi, iyi de.
Domatesler iyice yarılmış baksana. Şekli şemalı iyice gitmiş. Ama tadı güzel ha.
Değişmiş değil mi?
Şekli şemalı gitse de tadı güzel. Demek ki zamanın dolaymış bak canım.
Hı.
Gördün mü bak. Dallar canlı canlı çevireceğimiş bak. Yemeyeceğimiş. İnadın inat ettin. Ne yapayım, benim suçum değil ki. Senin suçun herifcağız.
Patlıcanlarım da ne yapmış bu sıra?
Patlıcan da dokuyor. Gelemiyorum ya.
Bol döküyor.
İşte yok.
Kuşlara bak, kuşlara yığmış.
Ana. Domatesler de. Anam. Şöyle. Çoğu mantar olmuş baksana.
Çürümüş arkadaşlar.
He. İşte böyle kaylan. Ne olacak? Yani Ali.
O da çürük.
Yapacak bir şey yok.
Şu daha o kırmızı.
O da bekle aldı.
O iyi. Aha döktüydüm az kalsın.
Domatesler şöyle şöyle yarılı geçerler.
Arkadaşlar küçük küçük böyle çok.
Aman.
Onu da mı attım? Büyüğü.
Yok bu da çürük canım.
O da mı çürük?
Çürük çürük. Çürümüş. Bayağı bayağı çürümüş. Şey çok baksana. Aman olsun ne yapayım oldu kadar. Rabbim ne yaparsan.
Arkadaşlar gerçekten bazen isterseniz dökmez, bazen de döker.
Şu ot gelmişleyin. Yoldum da. Bunlar yolmasak baş gelemeyiz Ali.
Değil mi?
Biberler. Abo ayrı görüyor musun?
Ayrık seni yutacak.
Ayrık iyi ayrık olmuş ha. Şuradaki baştaki şu bir tek karpuz dalayım da. Kurban olduğum Rabbim yine de dalımılı olmasa da veriyor ya.
Kan.
Bolcana yiyek. Ala yarın bir gün.
Dün kargalar kalkıyordu bak demiştim ya hani Hatice Hanım kargalar.
He, he, he.
Kargalar da gelmiyor.
Karga kalkıyor, biz kalkıyor. He. Sen diyorsun ya bazen birazını karga yesin, birazını biz yiyek değil.
Değil mi?
Ne yapak? Domatesler.
Karpuzlarımızın kökenleri kurudu arkadaşlar.
Domatesler de kayın.
Sade bir iki üç tane karpuzumuz var.
Gitmiş baksana. Son hali kaylan hala.
Evet.
Ya. O kadar dolu resim.
Yine de bak Hatice Hanım burada iki tane minik minik.
Hey canım. Karpuzum dokmuş.
Ee, arkadaşlar ikisi de böyle.
Belki büyür kışa kadar ha.
Yani
Öyle de deme.
büyür.
Belki diyorum büyür. Öyle de değil mi? Kurban olduğum Allah'ım.
Biz kavunu fazla yemiyor mu? Kavunlar olmadı mı?
Onlar erik şey duruyor. Hmm,
Ama içi hep kestiğimizde olmuş yani.
biraz kabı şey olmamış ya, kalın. Yerken kalın kalın canım. Ya.
Biberlerin iyi dökmüş yine.
Yokmuş kurban olduğum Rabbim. Bir o yanına bir bu yanına arkadaşlar.
Turşu fasulyelerini gördün mü?
Koydum. Hay iki tane daha aldım demin. Hay. İki tane daha alıverdim. İşte öyle böyle ilanımız dolacak canım. Şu daha domatesler.
Pazarı yapmış olacak.
Bakayım dur bir. Şu domatesler.
Arkadaşlar burada manavımız, pazarımız Hatice Hanım'la.
Şunlar ne olmuş oraya mı koymuşum?
Onları çürümüş.
Atmışım herhalde.
Domates kalan yiyecek kadar fazla.
Yok.
Dalında çok gözükse de arkadaşlar.
Çürük çürük hep onlar.
Şuna bir bakın şuradakine.
Onunla kok.
Yok mu?
Hmm, şu zaten aman neyse. Suyunu da çoktan kapattım. Bir ay oldu kapattım. Ulan dedim suyunu. Hey, olduğu kadar ver canım.
Kabaklara bakmıyorum.
Hey,
Kabaklara.
kabaklara mı?
Ee,
Biberi bir toplayayım da geleyim.
tamam.
Bir biber kalmasın sonra. Bunlar kalan.
Arkadaşlar koyun keçi olmuş olsa bunları, otları güzel yer. Tabi bahçeye de yer arkadaşlar onlar da.
Şu güzel yeşermiş hali geri.
Onda bak karpuz var ondan.
Ne?
Karpuz var onda.
Var var yokmuş. Onu yokmuş. İdare eder. Yatar da yeter. Kurban olduğum Allah'ım sana şükür. Amin. Sıfır sıfır ha.
Fasulyeler irilmiş burada, görmedin mi?
Aman yeni yer sıfır. Hadi.
Bunun için toplamıyorsun yani.
Ee, yeni yok. Koca koca. Yeni.
O karpuzun kökeni kurumuş bak.
Onu alacağım şimdi. Onu ibiğimiz atacak. Merak etme sen şimdi. Peynirle gider o.
Şunun biber. Keşke bir iki daha tohumdan koyaydık. Bu kur. Bu iyi gayrı yeter. Olmuş. O ilk kaylan kanımıza geçsin ha.
Kökeni kurumuş arkadaşlar artık.
Abo maşallah Allah. Yine var dört kilo herhalde.
Kaç?
Dört kilo var.
Vardır dört beş kilo.
O koca karpuz değil hani. Mantar etmiş he. Ama.
Domates kalmamış arkadaşlar Hatice Hanım.
Domates yok.
Domates arıyor ama.
Çürümüş.
Bu arada kabaklarımız Rabbim arkadaşlar gerçekten uçlarında hem güzel güzel şöyle çiçekleri var. Bal araları da dönüyor yine.
He. Arar bulamam dediydim doğru. Ya her şey tadında güzel derler.
Yeter döksün artık diyor. Dökmesin diyordun değil mi? Öyle mi dediydin?
Yok domatese demedim. Domatese demedim.
Denmez değil mi?
Şu kırmızısını alayım ben yine de. Orada. İki tane de çıkarttım ben onları.
Bilmiyorum.
Yanık da olsa yumuk da olsa. Niye kurban olduğum Allah'ım. Ya Rabbim. Çok kurt girmiş ya.
Kabaklar uçlardan hep yeşerdi arkadaşlar böyle. Tekrardan.
Bayağı bayağı kurt girmiş ha. Şuna bak. Güzelim domatesler hep çürümüş ha. Eziği bize, eziği yere herifçe.
Değil mi?
Şuna bak. Ha. Olmadan gideyim ben de öyle. Benim suçum bu.
İncirimiz güzel büyümüş ama.
Dışarıdakiler mi?
He.
Ha. Büyümüş büyümüş.
Kirazlar boyumuzu geçti.
Evet. İyi oldu, altı tane olsun Allah. Ya şuradaki acı gitti yok.
Buradaki biberle de bir türlü kızarmadı Hatice.
Kızar mı ya? Aynen öyle. Bekliyorum bekliyorum aynı.
Dalında bekletip döküyor. Şu anda çürüyor dalında.
He. O işte ilaçlanmadığından Ali.
Arkadaşlar gerçekten çok biber var ama.
Öyle.
Hı.
O çoğu dediğin gibi çürüyor, o da neden ilaçlanmadığından. Çoğunda bir iki bakalım hele. Ne kızarırsa. Ben de yeşilini atarım, ne yapayım. Dolaba doğrarım. Biraz dolmalı olur, biraz kızartmalı olur. Çürümeyenler bize kalır. Bakayım. He. Neyse, varsın olsun. Ha, şu çürümüş. Mesela görüyor musun? Kurt. Neyse olsun o kadar arkadaşlar.
Böyle de geldik bir videomuzun sonuna. Başka videolarda görüşürük canlar. Kahvaltıda görüşelim.
Bugünlük şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın canlar.
Başka kanallarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.